Herkese merhabalar, Belgin Aksoy ben. Aksoy H R Consultancy Limited şirketinin kurucusuyum. Bugün İnşaata Adım Adım programı için belirlemiş olduğumuz konu ön yazı. Günümüz işsizlik rakamlarını incelediğimizde ve de verilen iş ilanlarının sınırlı olduğunu düşünürsek sizi rakiplerinizden bir basamak yukarıya çıkartacak olan yazılı belgedir ön yazı. Ön yazı sizin geçmişinizle geleceğiniz arasında bir köprü kurmaktır aslında. Ön yazı sizin gelecekte ne yapmak istediğinize odaklanır. İlk başta ön yazıya başlarken yapmanız gereken adım şirketin araştırmasını yapmak. Şirketin vizyonu, misyonu nelerdir? Şirketin rakipleri kimlerdir? Şirketin özgeçmişi ne? Şirketin hedef kitleleri hangi sektörlerdir? Bunların cevabını bulduğunuzda e, iş ilanına verilen ve role ve de şirkete duyduğunuz ilgiyi aslında göstermiş olacaksınız. İkinci maddemiz ise bu işe neden uygunsunuz kısmı. Rolle ilgili yeteneklerinizi belirlemeniz gerekiyor. Kişisel değerlerinizi vurgulamanız gerekiyor. Ve de sorunlar karşısında nasıl bir çözüm üretmeniz gerektiğini bu paragrafta yazmanız gerekiyor. Sonraki madde şirket için ne yapabilirsiniz kısmına geliyor. Şimdi şirket için ne yapmanız gerektiğini vurgulamanızın fırsatı şu şekilde geliyor. Bunun için sizden bir örnek isteyeceğim. Şöyle ki yani bir başarı örneği olabilir. Örnek veriyorum, bir şirketin pazarlama müdürüsünüz. Güzel bir P R yaparak yeni serilerinizi tanıtımını çok iyi yaptınız. Müşterilerinizin dikkatini çektiniz ve de satışınızı çok başarılı bir şekilde devam ettirdiniz. Yıllık yüzde yüz on iki oranında bir satış gerçekleştirerek şirketin kazancında destek oldunuz gibi. Bunu yazıp altına da şirketin büyümesine katkı sağlayacağım için E, bu benim için çok büyük bir başarı, heyecan ve motive edici bir süreç olacaktır şeklinde. Ön yazı yazarken nelere dikkat etmeliyiz? Biraz da onlardan bahsetmek istiyorum size. Kısa ve öz olmalı, akıcı bir dille yazılmalı, İmla hatasını yapmamaya özen gösteriyoruz, fotoğraf koymuyoruz. Bir de A, e, ön yazınızı yazarken A dört sayfasının yarısı kadar yazmaya kendimizi odaklıyoruz. Nedeni de şu: mülakata çağıracak olan kişinin, e, sıkılmasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Çok kısa da yazmıyoruz. Bu sefer de anlatmak istediklerinizi anlatamayacaksınız kısa yazarsanız da. Bunun için hedef A dört sayfasının yarısı şeklinde olmalı. Mektuba başlarken isim soy isimle başlamakta fayda var. Örnek veriyorum, Sayın Belgin Aksoy gibi.
Ama ismini ve soy ismini nereden bulacağız diye bir soruyla karşı karşıya kalacağım büyük ihtimalle. Şirketin araştırma yaptığınız için web site'ından bulabilirsiniz. Eğer orada yazmıyorsa LinkedIn'dan araştırmanıza devam edebilirsiniz. Orada da bulamazsanız şirketi telefonla arayabilirsiniz. Yine bulamıyorsanız e, sayın yetkili veya sayın ilgili diye mektubunuza başlayabilirsiniz. Gelelim ön yazımızı yapılandırmaya. Kısa ve öz olmasına önem veriyoruz ve de neden iletişim e, geçtiğimizi belirtmemizde de fayda var. Şimdi şöyle örnek verelim. E, kariyer nokta net'te I T pozisyonu için başvuru yapmak istiyorum. C V'mi ekte bulabilirsiniz şeklinde başlayabilirsiniz. İkinci paragrafta e, bu iş için neden uygunsunuz kısmı. Üçüncü paragrafta şirket için ne yapabilirsiniz kısmını yazıyorsunuz. E, son olarak da e, vakit ayırdığınız ve C V'mi incelediğiniz için teşekkür ediyorum. C V'min detaylarını sizinle yüz yüze görüşmek için sabırsızlanıyorum şeklinde yazıp noktasını koyup ad, soyisim, imza şeklinde tamamlıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Londra'dan sevgiler ve saygılarımla. İyi çalışmalar.